Kastamonu mutfağından küre mantısı. Hamuru için altı su bardağı un, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı tuz, iki bardak su. İç harcı için iki yüz elli gram dana kıyma, bir buçuk su bardağı pirinç, iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, iki bardak tavuk suyu, bir kase sarımsaklı yoğurt, bir yemek kaşığı salça, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su.
Önce bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu bir yoğuralım.
Tamam.
Tamam. Bir tane yumurta kıralım.
Mayasız bir hamur,
Mayasız bu yumurta ve un suyla olan bir mantı hamuru.
mantı hamuru yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Suyunu da senden alayım. Bir de tuz ilavesi isteyeyim ben senden. İki e, tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Evet.
Bir yemek kaşığı tuz.
Tamam. Onu koyalım.
Hemen şöyle küçücük iki yüz elli gram kıyma.
Kıymamızı koyalım.
Şunu alayım. Ne kadar?
Bir buçuk su bardağı pirinç koyalım. Onu sıcak suyla ıslatalım. Onun bir on beş yirmi dakika ıslı kalması yeterli, ıslak olması.
Pirinçli kıymalı iç harcı var.
Küre mantısı.
Çok enteresan bir mantı bu. Tuzunu koyayım. Ne yoğurdun, ne yoğurdun ya.
Gene oldu hamurumuz.
İnanamıyorum sana. Evet.
Tamam.
Acayip yoğuruyorsun ya. Böyle böyle böyle. <laughs> Sert yoğuruyorsun.
Bayağı bir güç sarf ettik. Hamurumuz da iç harcımızı yapana kadar bekleyebilir.
Şimdi o dinlenecek mi?
Bu dinlenecek. O esnada da iç harcımızı hazırlayacağız Nursel'cim.
Üstünü örtelim, al sana tertemiz bir bez.
Ver. Elim hamurlu diye ben şey yapmadım.
Sen elini yıkarken bir yandan da kıymanı kavuralım. Bu da bekleyecek biraz.
Evet, o da bekleyecek. Ben tamam, ellerimi yıkayabilirim.
Şunları kaldırayım. E, pirincimiz dinlenirken kıymamızı kavuracağız. Nasıl, saldı mı suyunu?
Evet. Çok güzel oldu. İstenilen kıvama geldi Nursel'cim.
Harika. Sizin Kastamonu'da biraz sulu galiba bırakılıyor.
Evet, biraz biz yemeğimize yani su kalabiliyor, sos olabiliyor.
He.
İki kaşık tereyağı koyabiliriz Nursel'cim. Nursel'cim, biz Kastamonu'da tereyağları köy yapımı olduğu için bol bol kullanmaya alıştık. O yüzden her şeyimizin içinde mutlaka evet. tereyağı.
Çok şanslısınız bence.
Çok şanslıyız evet o konuda.
Siz çayınızı içtiniz. Ben çayımı büyük bardakta seviyorum. Çay denirse tabii. Limon dolu içi.
Nursel'cim bunu ilave edebiliriz. İlave edelim.
İki, ne kadar koymuştuk? Pirinci unuttum.
Bir buçuk su bardağı pirinç koyduk içine.
Ha.
Onu kavurup bir su bardağı ya da az bir su koyup bir taşım kaynatıp kapatacağız onu.
Şöyle.
Tabii bu arada baharatlarıyla buluşturacağız. Evet. Tuz, yine karabiber koyalım Nermin'cim.
Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı tuz.
Tuz. Arzuya göre baharatını kimyon koyalım tabii bir de. Çünkü kıymaya çok yakışıyor. Bir de kimyon koyduk mu?
Hangisiymiş kimyon?
Oradan kimyon koyalım.
Ha, kimyonum bitmiş ha. Yeter, değil mi?
Ar tabii yeterli. Arzuya göre baharat çeşitlerini azaltıp ya da çoğaltabilirler.
Nasıl güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu Nursel'cim. Ben şimdi suyunu ilave edeyim. Bir taşım
Ay, çok güzel gözüküyor.
Aynen. Evet.
kaynatalım bunu.
Yarım bardakta su kattın. Hani şey e, sarma yaparmış gibi az pişireceksin.
Bir su bardağı. Evet, evet, yarım pişireceğiz. Çünkü bu et suyuyla tavada da döneceği için pişmesi o zaman daha dengeleyici olacak. Tamam, bu şekilde suyunu çektirebiliriz.
Şahane. Bence bu oldu.
Tamam, bunu kapatalım. Suyunu çekti. Suyunu çekmesi zaten iç harcı için yeterli.
Aynen. Şöyle.
Evet, iç harcımız tamam.
Şimdi bunun buz gibi olması gerekiyor.
Çünkü hamurumuzu şey yapmasın, bozmasın, yumuşatmasın. Evet. Katı bir hamurumuz olacak ya.
Aynen öyle. Kahve yapıyorum size.
Tamam.
Şu hamurun içine bakın ne kadar güzel özleşmiş.
Sen mi açacaksın?
Evet, ben açacağım.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Bunu da Nermin arkadaşımız açsın dedik, yapsın.
Becerebilir mi?
Nermin mi bilmiyorum ki, şimdi hep beraber göreceğiz.
Ha.
Artık buradan taktikleri vereceğiz.
Nursel'cim hamuru döndüre döndüre büyüteceğiz bu şekilde.
Unu katalım.
Ha.
Unu katacağız arada. Böyle hamur dönecek.
Tıpkı benim gibi açıyorsun.
Öyle mi?
Getir bak. Bak.
Gel bakalım.
Bravo Nursel, çok güzel gidiyorsun.
Kız açıyorum ya manyak.
Devam et. Açılıyor.
Ha.
Bastır bastır. Ama döndüre döndüre öyle olmaz. Bak ah gördün mü?
Gel Nursel'cim, biz devam edelim. Ellerine sağlık.
Tam hamur nereye gitti farkında mısın güzelim? Tam buradaydı, tam nereye gitti?
Ben Volkan görsün diye yapıyorum
Tabii
Yoksa bir
öyle.
ya.
amacı yok.
Volkan için. Hadi şimdi rezil etmeyeyim sizi. Çok güzel açar, açardım da. Şimdi bunun içi ağır ya, içinde pirinç var.
Pirinç ve kıyma hani ağırlığını şey delmesin diye.
Evet.
Çünkü bir de bu haşlama değil biliyorsun, tavada biz bunu kızar, şeyde tepside kızartacağız.
Aynen öyle. O yüzden tavada kızaracağı için, bir de elleneceği için daha kalın olması gerekiyor hamurun.
Altlı üstlü.
Normal mantıya göre.
Evet. Bu bence yeterli. Evet. Diğer mantı hamurlarına göre küçük değil de karelerimiz büyük olacak Nursel'cim.
Evet, o tepsi uygun onun için. Onu yağlayıp biz içine koyacağız. Önce bir kesim işlemini yapalım.
Yağlayayım. Ben.
Eğer e, kıyma sevmeyenler olur belki ama Nursel bunun içine arzu ederlerse patates koyabilirler. Patates evet. Kavurup bulgurlu yapabilirler bak.
Ama nasıl? O zaman da pirinç de mi koyacak bir daha?
Hayır, patatesi kavuracak, bulguru da kavuracak. O arzuya kalmış bir şey.
Nasıl nasıl? Bol bol. Değil mi? Böyle.
Çok da bol koyarsak olmaz.
Çok bol olur çünkü bunlar pişecek ya Nursel'cim. Şimdi mantı şeklinde bunu kapatabiliriz.
Sen kendini koy bak Semracığım.
Dört kulak mı? Nasıl yapacağız?
Evet.
Böyle mi?
Bohça şeklinde yapacağız.
Şöyle mi?
Bak.
Ha, önce.
Şöyle.
Bu şekilde.
Böyle de yapabilirsin.
Aa.
Artık şekil vermek sana kalmış bir şey.
Bu ne kız?
İkili karşılıklı yaptım şöyle çok birleştirmeden. Öyle de olabilir, diğer türlü de olabilir. Kızarttıktan sonra üzerine et suyu döküp daha sonra sunumumuzu yapacağız.
Aynen. Evet, böyle böyle bütün tepsiyi dolduracağız. Ocağın üstüne alacağız. Önce bir tarafını, sonra tek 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 diğer tarafını çevireceğiz ve kızartacağız.
Kızart.
İlk bezemiz bitti.
Bitti. Nursel'cim ben şimdi ikinci bezeye başlıyorum.
Şunu kaldıralım.
Ben yine onu alabilir miyim oradan?
Üç kadın olunca hızlı hızlı nasıl oldu değil mi?
Hemen bir elden bitiyor değil mi?
<laughs> Ama ben bunu kapamayı çok seviyorum ve evet, evet, aynen.
Evet, tam senlik belli. Yaparken çok şey, severek yaptım. Şimdi bunu açalım. Kastamonumuzun küre mantısı da kapama işlemi, açma işlemi bitti. Şimdi ne yapıyoruz Nursel'cim onu?
Ne kadar güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Hepinizin ellerine sağlık. Onu biz şimdi ocağımızı yakalım.
Şunu da yapalım.
Evet, onu da yapalım.
Onu bence oraya koysan. Şu ortayı açalım.
Buraya alalım.
Bunu şimdi çevire çevire çatalla mı?
Çatalla şimdi yağladık ya Nursel.
Ha?
Şimdi bunu çevire çevire bir tane de Nermin'cim bir de bez alalım elimize. Biz bunu çevire çevire altlı üstü kızartacağız Nursel'cim.
Aynen. Sonra kuruduktan sonra da
Bir taraftan da e, tavuk suyu olacak.
suyumuz hazır.
Tavuk suyumuzu yapacağız.
Aynen.
Tavuk suyumuzla üzerine boca edip çektireceğiz. Sonra servise hazır.
Mutfağımı toplayayım. Sunum kaplarımı ayarlayayım. Ondan sonra da yemek yiyelim artık.
Tamam, acıktık.
Tavuk suyu.
Önceden sen onu bana hazırlamıştın.
Aynen.
Baharatı tuzu var mıydı tavuk suyumuzun?
Var.
Tamam. Arzuya göre tavuk suyunun içine tereyağı da atabilirler Nursel'cim. O tamamen tercih meselesi.
Oldu galiba hepsi.
Nursel'cim bunlar oldu. Dikkat et yanma. Her biri nar gibi bak kızardı.
Aynen öyle.
Bu yüzlerinde kalacaklar. Ateşin biraz altını açalım Nermin'cim. Evet, Eline dikkat et. İkisi de sıcak. Tavuk et suyuyla şimdi bunu birleştiriyoruz. Bakın sese gel. Taşana kadar et suyumuzu koyduk. Üzerinden taşıracağız. Sonra bu et suyunu çektireceğiz. Kuruluğunu ya da su.
Daha pişmeye devam mı edecek?
Tabii ama e, tamamen zevkle.
Ha.
Sulu seversen suyunu bırakabilirsin. Ama yok susuz olsun dersen suyunu çektirebilirsin.
Ha.
Bize bu kadar et suyu yeterli. Şimdi bunu çektireceğiz Nursel. Yine döndüre döndüre.
Hmm.
Bunun et suyunu bak kokuyu duydun. Mis.
Oo, çok güzel koktu gerçekten.
Şimdi bunu çektireceğiz.
Ben de şey alayım, spatula alayım, gül tatlılarımızı yerleştireyim, olur mu?
Tamam. Bir taraftan servislerimizi kapatıyorum. Küre mantımız da olmuştur. Servise hazır.
Şimdi onu da ne yapalım? Şu kocaman bu şey bakır kabımı alayım.
Alalım. Üzerine arzuya göre tabii ki sarımsak yoğurtlu sosla da yenilebilir ama tamamen tercih. Çok güzel.
Şurada bir sosumuz olsun.
Evet. Ben de bunları alayım servise.
Burada da ben de sosunu yapıyorum.
Tamam. Sarımsak yoğurdumuzu da koyalım.
Tamam. Şimdi burada sizin getirdiğiniz siyez bulgurundan güzel bir bulgur pilavı.
Siyez bulgurundan yapılmış
Şunu aldım.
küre mantısı.